İnfaz ve koruma memurları, onlar da hakları konusunda epeyce bir günlerdir Instagram, Twitter'dan
Şimdi infaz koruma memurlarımız bizim cezaevlerimizdeki personellerimiz. Onlar sayı itibariyle de yaklaşık 70 bine yakın mevcudumuz var. Cezaevinde infaz koruma işlerini gerçekleştiriyorlar. Tabii onlar güvenlik hizmetleri sınıfına geçmek istiyor. Şu anda o sınıfta değiller. Dolayısıyla o konuda da talepleri çok.
bir çalışma var mı acaba?
Bir çalışma yapmak isteriz. Bu konuda onların taleplerine duyarlı olmak istiyoruz.
İyi, ben size iletmiş oldum.
Evet.
Memnun da oldum yani onların konularını iletince. Geniş kitleleri ilgilendiren, onlar da hazır Sayın Bakan buradayken bu konular iletilsin diye arzu ediyorum.
Evet. Evet. Tabii cezaevlerini ziyaret ettiğimizde de bana taleplerini ilettiler.
Tabii.
Ceza infaz koruma memurlarımızın bir de burada sırası gelmişken CEKUT diye bir şeyimiz var. Arama kurtarma ekibimiz. Bunlar cezaevindeki infaz koruma memurlarımız gerçekten seçilerek alınan ve arama kurtarmaya gönüllü olanlar var işlerinde.
Tıpkı madenciler gibi yani, değil mi?
Tabii. Evet, bir 326 kişilik bir ekip var şu anda profesyonel ve AFAD tarafından da akredite olmuş.
Öyle mi? Acil durumlarda
Bunlar depremde Kahramanmaraş'ta 41 can kurtardılar mesela.
teşekkür ederiz.
Yani bunları da güçlendirmeye devam ediyoruz.
Evet, çok önemli. İyi oldu söylediğiniz.
Evet, evet.
Müteşekkiriz onlara.